Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda yatırım yaparken pozisyonda ekleme, çıkartma nasıl yapılır? Spot alımlar için, yani yatırım yapan dostlarımız için bir video düzenleyeceğim. Ve bununla beraber kaldıraçlı işlemlerde pozisyonda ekleme, marjin ekleme veya ortalama düşürme hakkında sizlerle sohbet etmek istiyorum. Videoya geçmeden önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ücretsiz eğitim, Price Action, Smart Money, teknik analiz olarak ücretsiz eğitimleri veriyoruz. Bu ücretsiz eğitimlerden faydalanmak için açıklamalar kısmındaki linklere gelirseniz, Telegram gruplarımıza gelirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şu an için eğitimlerimiz ücretsizdir arkadaşlar. Ben hızlıca videoya geçeyim dostlar. Şimdi mesela yatırım yapıyorsunuz. Bir tane pariteyi aldınız ve aldığınız fiyattan düştü. Mesela şuraya bir metin yazalım. İşte birinci madde. Mesela bir ürünü 1 dolardan aldınız. Ve fiyatı düştü. Atıyorum 50 sente düştü. 50 sente düştü. Ne yapmanız gerekir? Şimdi böyle bir durumda dostlar, mesela dediğim gibi bir ürünü 1 dolardan aldınız ve aldığınız ürün 1 sente kadar düştü. Bir de bunu söylemeden önce şunu söylemek istiyorum. Yatırım olarak yaptığınız ürünleri, yani yatırım için ayırdığınız kasanızı bölmelisiniz arkadaşlar. Ne kadar çok bölerseniz, ister uzun vade yatırım yap, ister alsat yap, her zaman yatırımlarınızı, kasanızı kontrol edip bölmelisiniz arkadaşlar. Price Action veya teknik analiz veya smart money bu işin %30'u 40'ı ise kasa yönetimi, risk yönetimi bu işin %60'ı 70'idir dostlar.
Şimdi dediğim gibi dostlar, kasa yönetimi ve risk yönetimi bu işin bel kemiğidir. Bu işin temelidir. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Mesela 10.000 dolar kasanız var veya 1000 dolar kasanız var. Uzun vade önce sizin şuna önce sizin işlemler yapmadan önce şunu kendinize benimsemelisiniz. Yani siz yatırımcı mısınız? İşte spot camiasında, spot alımlarda siz al sat mı yapıyorsunuz? Veya günlük paritelerden mi şey yapıyorsunuz? Veya siz atıyorum uzun vade yatırımcıysanız buna göre bir portföy, buna göre bir kasa yönetimi, ikisini aynı anda yapıyorsanız hem yatırımcısın, hem al sat yapıyorsun, hem kaldıraçlı işlemler yapıyorsun. Hepsini bir arada yapıyorsan sizin şöyle bir şey yapmanız lazım. O zaman birinci maddeyi değiştirip şöyle yapalım. Madde 1. Birinci madde. Birinci madde şunu söyleyelim. Yatırım yapıyorsanız, alsat yapıyorsanız ve kaldıraçlı işlemler yapıyorsanız kasanızı eşit bir şekilde 3'e bölmelisiniz. Bu birinci madde. Şunu düzelteyim arkadaşlar. Şöyle düzenledim arkadaşlar. Videoyu durdurdum. Şimdi yatırım yapıyorsan, alsat yapıyorsan ve kaldıraçlı işlemler alıyorsan elindeki bakiyeyi 3'e böleceksin. Eğer atıyorum bu üçünden birini yapmıyorsun. Mesela kaldıraçlı işlemler yapmıyorsun. O zaman 2'ye böleceksin. Yatırım için bir kasa, alsat için bir kasa. Yani elindeki parayı 2'ye böleceksin. Bu madde 1. Geçelim madde 2'ye. Eğer şimdi kasanızı 2'ye veya 3'e böldünüz ya, artık hangi şeyleri yaptığına dair. Madde 2'de şunu yazabilir miyiz arkadaşlar? Veya şunu yazsak mantıklı olmaz mı? İkinci madde.
Şimdi ikinci maddeye geldiğimiz zaman yatırım için takip ettiğiniz kaç parite var ise, örnek veriyorum 10 tane pariteyi takip ediyorsun. O zaman her işleme girdiğin zaman yatırım için mesela alıp tutacaksın. Her işleme girerken elindeki paranın 40'ta biri ile işleme girmelisin. Bunun sebebi, üçüncü maddeye gelelim. Bunun sebebi ise neden 40'ta biri ile giriyorsun? Bunun sebebi aldığınız parite düşer ise ortalama maliyet düşürmek. Yani kısaca bunu anlatayım. Örnek veriyorum, bir pariteyi 1 dolardan aldınız. İşte 40'ta biri ile girdiniz. 1 dolardan aldınız, 50 sente düştü. 50 sente düştüğü zaman hani 40'ta biri ile giriyorsun ya, o elindeki miktarın 40'ta biri ile girdin. Diyelim ki 1 dolardan 50 sente düştü. Ne yapacaksın? 50 sente düştüğü zaman, bak sadece yarı yarıya olduğu zaman, yani %50 düştüğü zaman ne yapacaksın? 40'ta 1 ile girdin ya, o 40'ta 1'i ile girdiğin miktarın aynısını bir kere daha ekleyeceksin. O zaman senin 1 dolara maliyeti aldığın parite, senin ortalama maliyetin 75 sente düşecek. Yani senin ortalama maliyetin 75 sent olacak. Ve gene %50 düşer ise sen bir kere daha o 40'ta 1'i ile girip atıyorum 1 dolardan aldığın malı 75 sente düşürdün. Sonra işte 50 sente düştü. Gene ekledin. Sonra %50 düştü. Bir kere daha eklediğin zaman senin o maliyeti, o aldığın pariteyi ortalama maliyetin 50 sente düşer. Ve bunu 4 kereden fazla yapmayın arkadaşlar. Bekleyin. Sabırlı olup, yani yatırım yapıyorsun. O parayı riske edeceksiniz. Yani riske ettiğiniz meblağ ile işlemler alın. Şimdi ne demiştik? Aldığınız parite düşer ise ortalama maliyet düşürmek. Bunu en fazla 4 kere yapacaksınız. Peki şöyle bir şey de olabiliyor. Mesela işte 1 dolardan aldın. Demin söylediğimiz gibi 1 dolardan aldığınız malı işte 50 sente düştü. Ekleme yaptınız. Ortalama maliyetiniz 75 sent. O ürün olur da daha düşmedi.
50 sentten aldın, atıyorum 75 sente çıktı veya baktın böyle trend devam ediyor. Oralarda atıyorum 1 dolarlara çıktığı zaman malı elden çıkartacaksın. Dolayısıyla ilk önce 1 dolar aldın, sonra fiyatı düştü, ortalama düşürdün. Ondan sonra diyelim 1 dolarlara çıktığı zaman sen elindeki malı 1 dolara sattığın zaman işlemini %5, %25 karla kapatmış olacaksın. Bu strateji uzun vadede sizi ayakta tutar. Dördüncü maddeye geldiğimiz zaman, demin söylediğim örnekten ortalama maliyet düşürdünüz ve fiyat sizin aldığınız fiyatın bayağı üstüne çıktığı zaman malınızı satınız. Şimdi arkadaşlar bu kişiye öz bir kavramdır ve beklentiler ve hedefler bazen istediğiniz gibi olmuyor veya atıyorum sen malı sattın halen çıktı. Burada psikoloji devreye giriyor. Sizin bu anlamda kendinizi yönetmeniz lazım. Elinizdeki sermayenizi, kasanızı yönetmeniz lazım. Yani şuraya geldi alayım, buraya geldi satayım, ortalama düşüreyim, düştükçe toplayayım, öyle bir şey yok. Böyle kendi kurallarınız olacak. Ha atıyorum %25'te satmazsın, %50'de satarsın. %50'de satmazsın, uzun vade beklersin, 2-3 sene beklersin. İşte 3x, 5x yapmasını beklersin, öyle satarsın. Tabii ki bu senin tercihindir. Ama matematiksel ve mantığa dayalı stratejiler oluşturmanız sizin yararınıza olur. 5. maddeye gelelim. 5. madde ise arkadaşlar kendi stratejine sadık kal. Yani kendinize bir şablon oluşturun. Böyle benim size gösterdiğim gibi kendinize bir strateji, yürüyen bir strateji oluşturun ve yürüyen stratejinizde atıyorum demin söyledik ya, yatırım ve işte alsat için kasanızı ikiye bölüyorsunuz. İşte ikiye böldüğünüz kasanın atıyorum alsat için belirlediğiniz miktarını işte 40'a bölüyorsunuz. 10 parite takip ediyorsanız bu şekilde alsat için bir şey yapıyorsunuz, yatırım için başka bir strateji. Böyle matematiksel, tekniğe dayalı, mantığa dayalı stratejiler oluşturup kendi stratejinize sadık kalıyorsunuz. Yani yatırım için ve alsat için durumlar 3 aşağı 5 yukarı bundan ibarettir. Peki kaldıraçlı işlemlerde neler yapıyoruz? Kaldıraçlı işlemlerde insanlar nasıl davranmalı? Bir de gelin ona bakalım.
Kaldıraçlı işlemlere girerken dostlar, her işleme girerken bakiyenizin %1'inden fazlasını riske etmeyin. Ve videonun ilerleyen maddelerinde marjin ekleme ve ortalama maliyet düşürme üzerine konuşacağım. Marjin eklerken atıyorum videonun açıklama, yani videonun bir bölümüne nasıl marjin eklediğimi size göstereceğim. Marjin eklerken dostlar, ekranda gördüğünüz gibi tüm emirleri tıklıyorsunuz. Tüm emirlerde altında marjin ekle butonu var. Atıyorum bir ürüne 10x girdiniz ve oradaki marjin eklemeyi mesela bakiyenizin %1 ile girdiniz. İşte 10 dolar, 10 dolarlık işlem aldınız. Atıyorum 5x girdiniz. İşte girdiğiniz paritenin %20'si düşer ise siz lik olursunuz. Ve atıyorum 10 dolarlık işlem aldın ya, o marjin eklemeye 10 dolar yazdığınız zaman sizin lik seviyeniz %20 daha düşüyor. Yani atıyorum %1 ile giriyorsun. İşte 10 dolarla girdin, bir 10 dolar daha eklersen bu sefer %2 ile girmiş olabiliyorsun. Böyle bir durumda yarım R'la da girebilirsin. Yarım R'ını da marjin eklemeye eklersin. Bu durumda senin stop olma riskin hemen hemen imkansız hale geliyor. Dediğim gibi bunu göstereceğim size. Demin söylediğim gibi dostlar, videonun ekranın küçük bir bölümüne marjin eklemeyi size göstereceğim. Marjin eklediğiniz zaman lik seviyenizi veya stop seviyenizi çok uzaklaştırırsınız. Üçüncü madde, her zaman izole marjin giriyorsunuz. Arkadaşlar benim bir tane videom vardı. İzole marjin ve cross marjin arasındaki farklar nelerdir? İzole marjin çok detayına inmeyeceğim. Kasanızla işlemler almayın. Her zaman izole marjini kullanın. Rahat edersiniz. Kasanızla işlenmek almak nereye? Girdiğin işlemi riske etmek nereye? Yani kasanı mı, bütün kasanı mı riske edeceksin? Yoksa sadece girdiğin işlemi mi riske edeceksin? Bunun mantıken sizin ölçmeniz sizin faydanıza gelir. Demin söylediğim gibi kasa yönetimi, risk yönetimi ve izole marjin, cross marjin arasındaki farklar nelerdir adlı bir tane çalışmam var. Diğer videolarıma bakıp kontrol edip izleyebilirsiniz. Dördüncü madde, Arkadaşlar dördüncü maddeyi ben çok tavsiye etmiyorum ama ben işlemlerime bazen istisna olarak şöyle bir şey yapıyorum. Mesela işte bir işlem aldım. Böyle bir işlem aldım. İşte risk ödül oranım atıyorum 1'e 2 böyle. 1'e 3 diyelim. Böyle. Ben bazen ortalama düşürmeyi şöyle yapıyorum. Sadece bir kere şu aralığı vermemek adına sadece bir kereliğine ortalama maliyet düşürüyorum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İşte bir ürünü aldım ve işte buradan işte ürünü aldım. İşte fiyat çıktı, geldi, beni stop edecek. İşte buradan sadece bir kereliğine ortalama maliyet düşürüp işte buralarda bir arz bölgesi, işte talep bölgesi veya burada bir destek bölgesi var ise sadece bir kereliğine mahsus ortalama maliyet düşürüp fiyatı takip ediyorum. Kaldıraçlı işlemlerde böyle yapıyorum. Ha baktım stop olacak, o zaman riskimi yöneterek işlemler aldığım için stop olmayı göze alıyorum. Ortalama maliyet düşürmek ise gene videonun bir bölümünü size eğer bulursam göstereceğim. Şöyle de söyleyebilirim. Atıyorum bir ürünü işte 1 dolarlardan aldınız. İşte 10x girdiniz. Fiyat düşüyor, düşüyor, düşüyor. Fiyat atıyorum böyle %60 düştü, %70 düştü. Bir kereliğine mahsus ben %70 düştüğü zaman o fiyatı işte yarım ar veya bir arla işleme girmişimdir. Bir arımı daha masaya koyup ortalama maliyetimi düşürüp işlemi takip ediyorum. Ben bunu çok tavsiye etmesem de işlemlerimde bir kereliğine mahsus yapmakta fayda görüyorum. Çünkü bazen öyle bir iğne atıyor. İşte o iğnenin mum kapanışını da beklemenizde fayda var arkadaşlar. Bazen böyle iğne atıyor, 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 atıyor. Hani likleri topluyor, herkesi lik ediyor. Ondan sonra şahlanıyor yukarı. İşte böyle durumlarda mum kapanışını bekleyerek ortalama maliyet bir kereliğine düşürdüğüm oluyor. Ama dediğim gibi çok küçük istisnalardır. Özetle arkadaşlar böyle bir şablon oluşturmalısınız. Kendi finansal okuryazarlılığınızı arttırmalısınız.
Yatırım yaptığınız zaman bile, alsat yaptığınız zaman bile, atıyorum kaldıraçlı işlemler yapmadan önce belirli finansal okur yazarlılığınız olmak zorundadır arkadaşlar. Yoksa kripto piyasasında size ekmek yedirmezler arkadaşlar. Sizin belirli stratejileriniz, akla, matematiğe mantıklı yürüyen stratejileriniz olmalıdır. Eğer öyle stratejileriniz kendine has veya psikolojinizi yönetemediğiniz durumlar olduğu zaman profesyonel danışmanlık almalısınız. Almadan bu piyasaya girmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu videoda anlatılan bilgi ve donanım tecrübeyle sabittir ve yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi 4 senelik tecrübe ve donanımla size paylaştığım bilgilerdir. Eğitim amaçlıdır. Altını çizerek söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu videonun sonuna geldik dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Açıklamalar kısmındaki eğitim platformumuza, ücretsiz eğitim platformumuza katılırsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.